Yani hocam doksan yedinci yıl dönümünde e, kıymetini bilmemiz gerekiyor herhalde Lozan'ın.
Evet, böyle tarih böyle değerlendirilmez. Yani onu ben size söylemek istiyorum. Bugünkü bu şey kahvehane ve meyhane tarihçiliğiyle bir yere gidemez kimse. Bunu sağcıya solcuya söylemek lazım.
Hı hı.
Ciddi tarih eğitimi istiyoruz. Bunun günahını çok çekeriz.
Hı.
Ben size söyleyeyim. Yani lise talebesiyle, ortaokul talebesiyle yüz yüze getireceğiniz bir dal. Bak matematik ne hale geldi? Ve bunu söyledi bize bir konferansında açıkça. Ee, şeyimiz, e, meşhur matematikçimiz, paraların üstünde de resmi olan hocamız, biliyorsun. Dedi ki, bu dedi modern matematiği getirmek benim kabahatimdir dedi.
<chuckles>
Söyledi bunu yani çok açık. Yani evet, Cahit Arf Bey böyle bir hakikaten ciddi bir bilim adamıydı. Söyledi bunu.
Hı.
Ama e, tarih için kimse bu lafı söylemiyor.
Siz söyleyin hocam, hazır yeri gelmişken.
E, yani söylemek, tarihte böyle söylersen bu tarih yüz yüze geliyor ve o çocuklar bir daha tarih okumuyor.
<chuckles> Hı. Hı.
Hiçbir memlekette yüzde doksan bir daha tarih okumaz. Orada kalır o.
Hı.
Hiçbir memlekette ama. Belki bizde de. Ve onunla siz insanlarınıza, vatandaşlarınıza bilin. Türkiye'nin böyle bir bilinç ve bilgiyle yaşama hakkı kalmaz.
Hı.
Söyleyeyim size. Çünkü biz çok kritik bir yerdeyiz. Çok problemlerin ortasındayız. Bize çok hücum ediliyor.
Hı.
Haksız yere de hücum ediliyor. Bundan mı halledeceksin? Yani vatandaş kafasında bununla mı çözecek problemleri?
Yani hocam tarihi de iyi öğrenmek lazım ki böyle kar dışarıdan bir şey geldiği zaman iyi savunabilmek için.
Tarihle coğrafyasız iş olmaz. Evet. Evet, yani böyle bilmek lazım bunu işte. Ben bunu size söylüyorum. Bunun illa tarihçiler yapar diye bir şey de yok. Ama tabii tarihçilerin bunu yapma imtiyazı için bazı şeyleri ilave bilmeleri lazım. Filolojiydi, coğrafyaydı, şuydu, buydu. E bunları da ben affedersin bir çırpıda elli tane kürsü kurarak yapamazsın. Yani olmaz. Ciddi eğitim lazım. Bu kadar açık.
Hı. Tamam hocam, çok çok teşekkür ediyorum.
Ve liseden sonra tarih okumaya girmeyin, onu söylüyorum.
Hı.
Liseden sonra girmeyin. Önce bir şey tahsil edin, sonra gidin.
Harika. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.